Hepinize merhaba. Bugün sizlere internet üzerinden alışveriş yapanlar için bağımlılık düzeyinde gelişebilen bir takım davranış probleminden bahsedeceğim. Alışveriş bağımlılığı. İnternet üzerinden yapılan alışverişlerde son derece karşımıza çıkan bir patolojik davranış biçimi. Aslında bir çeşit davranışsal bağımlılık. Her davranışsal bağımlılıkta ya da diğer madde bağımlılığında olduğu gibi bunun da bir takım yoksunluk belirtisi, çekilme belirtisi ya da tolerans geliştirme gibi bir takım özellikleri var. Nedir bunlar? Biraz bunlardan bahsedelim. Yani kişi alışveriş yapmaya o kadar tutkulu ki alışveriş yapamadığı zaman ya da evde internet kesildiği zaman ya da internetin olmadığı bir yere gittiği zaman çok sıkıntıya giriyor, çok hırçınlaşıyor ve mutlaka bir alışveriş yapma isteği baş gösteriyor. Ya da mutsuz duygularını, hüznünü bastırabilmek için kendini alışverişe veriyor. Ve bu alışveriş düzeyi arttıkça mutluluk sağlayabilmek için giderek daha fazla alışverişin dozunu arttırıyor. Ve alışveriş yapmadığı zamanlar yoksunluğa girebiliyor. Şimdi günümüzde baktığımız zaman birçok insan online sitelerden alışveriş yapıyor. Hoş, kadınların üzerine her ne kadar bu alışveriş bağımlılığı yapıştırılsa da erkekler için de aslında bir riskli bir durum. Erkekler de daha çok böyle alet edevat alabiliyorlar. Kadınlar her ne kadar makyaj malzemesi, kıyafet, takı vesaire alsa da. Şimdi peki nerede bağımlılık başlıyor? Nerede sorun başlıyor? Biraz bunlardan bahsedelim. Patolojik alışveriş diye bir kavram var. Burada kişi haz almak için alışveriş yapıyor. Henüz tolerans ya da yoksunluk vesaire gelişmemiş. Haz almak için kendini alışverişe veriyor. Çok son derece haz alıyor. Hep bir bahanesi var. İşte indirimden aldım, ucuzdu da aldım vesaire gibi hep indirimleri takip ediyor. Mutlaka kafasında belli ürünler oluyor ve onların indirimlerini takip ediyor. Hep belli mağazaları takip ediyor. Markalı, markalı ürünler özellikle. İşte bir tane yerine iki tane alıyor. Ucuzdu da işte siyahından aldım, bir de kırmızısından aldım gibi. Böyle takıntılı alışverişleri var. Aslında bu evre henüz bağımlılık gelişmemiş evre. Ne zaman bağımlılık oluşuyor? Artık o alışverişi yapmadan vakit geçiremez hale geldiğinde ya da bunu bir takıntı düzeyinde yapmadığı zaman rahatlamadığı zamanlarda alışveriş bağımlılığı diyoruz. Vakitlerinin birçoğunu alışveriş sitelerinde geçiriyorlar. Kişi iş yerinde de olsa sürekli bazı alışveriş aplikasyonlarını, işte özellikle cep telefonu üzerinde yüklü olan alışveriş aplikasyonlarını kullanıyorlar ve sürekli onlardan alışveriş yapabileceği ürünleri takip ediyorlar. Veya sürekli eve kargo geliyor, kargo gönderiyor, o olmadı, bu büyük geldi. İşte sürekli bir kargoyla şeyi var, haşır neşiri var. Evde açılmamış bir sürü paketler oluyor. Onların düzenlenmesi, yeni kıyafetlerin dolaba eklenmesi, dolaptakilerin yeniden düzenlenmesi gibi Kişi hep bunlarla haşır neşir oluyor. Bunlarla ciddi bir vakit kaybediyor. İnternet üzerinde çok fazla vakit harcıyor. Mesela bir projesine oturduğu zaman hemen internete girdiğinde yan taraftan alışveriş reklamlarına çok çabuk tıklamış oluyor. Çok çabuk o sitelerde kendini buluyor hasta. Bağımlılıkta sürekli bir alışveriş yapma isteği var. İçsel doyumsuzluğunu aslında doyurabilmek için yaptığı bir çeşit davranış geliştirme modeli. Maladaptif davranış diyoruz. Nasıl ki insanlar bir takım sıkıntılarını gidermek için kendilerini ya alkol alarak sıkıntılarını gidermeye çalışırlar, ya aşırı yemek yiyerek sıkıntılarını giderirler ya da alışveriş yaparak sıkıntılarını giderirler. Bunların hepsi maladaptif davranışlardır. Yani aşırıya kaçmış, kişiye normal günlük hayatına zarar verebilecek nitelikte davranışlardır. Yapılan çalışmalar özellikle internet üzerinden yapılan alışverişlerde kişinin cebinden para çıkmadığı için, nakit çıkmadığı için çok düşünmeden harcadığını, kredi kartları ekstreleri geldiği zaman eyvah ben bunu nasıl ödeyeceğim dediğini gösteriyor. Online alışverişler daha kolay yapılıyor normal alışverişe göre. Yani yapılan sosyal deneylerde, sosyal çalışmalarda kişilere nakit para verilerek alışveriş yaptırıyorlar ya da online üzerinden. Online alışverişlerde daha kolay alışveriş yaptıklarını göstermiş çalışmalar. Dolayısıyla kişi sanki o sırada cebinden para çıkmıyormuş gibi hissediyor. Özellikle taksitli alışverişe çok fazla meyilli. Ama o taksitler birike birike kredi kartı ekstrelerini oldukça doyuruyor ve bir süre sonra faiz ödemeye başlıyorlar. Dolayısıyla yine alışverişle ilgili ikinci sekonder yani dediğimiz sorunlar ortaya çıkmış oluyor. Bu sefer alışverişin faizi, işte o borçları kapatabilmek için borç almaya girişme gibi bir takım ikinci problemler gelişmeye başlıyor. Herhangi aşamadığı bir başka problemi ötelemek için kendini alışverişte mi buluyor? Bunları özellikle kişiyle yaptığımız psikoterapötik çalışmalarda beraberce keşfediyoruz. Kişiyi tetikleten faktörler neler? Ne zamanlar gidip kendisini alışverişte buluyor? Bir takım davranış önerilerinde bulunuyoruz alışverişleri azaltmak için. Özellikle kredi kartını yanında taşımaması gibi. Hoş siteler bunları kayıt da yapabiliyor. Ama aplikasyonları yüklememek, yüklü aplikasyonları kullanmamak, bir takım işte sosyal medya ya da internet üzerinden bir takım tabiri caizse oruç tutmasını, yani bir süre bunlardan uzak kalmasını öneriyoruz. Özellikle tetikleyici faktörleri bulmak çok önemli tedavi aşamasında. Bu sıkıntısını gidermek için kullanıyorsa hasta, onun yerine farklı bir model geliştirmesini, yani sıkıntısını giderecek farklı bir şeyi yönlendirmeyi sağlıyoruz. Ama yapılan çalışmalar şunu göstermiş. Alışveriş bağımlılarında genellikle altta yatan bir depresyon var ya da bir anksiyete bozukluğu var. Kişi içindeki o açlığı doyurabilmek için kendini alışverişe veriyor aslında.
O yüzden altta yatan depresyonun olup olmadığını mutlaka görüşme sırasında fark etmek gerekiyor. Eğer böyle bir şey varsa antidepresanlardan fayda görecek bu hastalar. Hastalar genellikle bu sorunla bize başvurmuyorlar. Eşleriyle yaptığımız ya da çocuklarıyla yaptığımız görüşmelerde alışveriş problemi daha çok ortaya çıkıyor. Ve hastalar genellikle alışverişlerine hep bir bahane uyduruyorlar. Yani indirim günlerini kovaladım, işte çok uygun da aldım, çocuklarımın ihtiyacı vardı aldım, ne yapayım, açıkta mı gezeyim, aç mı gezeyim filan gibi bir takım böyle aslında ihtiyacı olmadığı şeyleri almanın rasyonalizasyonunu yapıyorlar. Günümüzde alışveriş bağımlılığı tanısı koyabilmek için kişinin ne kadar para harcadığı önemli değil. Her kişi bütçesine göre bir takım para harcama stratejisi geliştirebiliyor. Yani bütçesi çok kısıtlı olan, asgari ücretle çalışan bir insan da gidip taksitle herhangi bir şeye kendini bağlayabiliyor veya bu işte 1 liralık 5 liralık mağazalardan ıvır zıvır hiç kullanılmayacak şeyler alıp evine doldurabiliyor. Dolayısıyla ne kadar harcadığından ziyade alışverişe ne kadar zaman ayırıyor, zihnini ne kadar alışverişle meşgul ediyor, biz daha çok buna bakıyoruz. Ve kişinin hayatından ne kadar zaman ve maddi kayıba neden oluyor, daha çok buna bakıyoruz. Tabii bağımlılık geliştikten sonra bunun tedavisi biraz daha zor oluyor ama patolojik alışveriş düzeyinde yakalarsak eğer o zaman tedavi etmek daha kolay olabiliyor, henüz bağımlılık gelişmemişken. Dolayısıyla kişilerin öncelikle bunu fark etmeleri, patolojik alışveriş geliştiyse, yani evinize sürekli kargolar gelmeye başladıysa, kredi ekstreleriniz gittikçe kabarmaya başladıysa, siz bunları ödemekte zorlanmaya başladıysanız, etrafınızdaki insanlar bunu farkına varmaya başladıysa, işte çok alışveriş yapıyorsun, bu kadar kıyafeti nereden alıyorsun, nerede tutuyorsun gibi ve siz sürekli kıyafet, çamaşır, ayakkabı vesaire bunları evde koyacak yerler bulamamaya başladıysanız artık bir alışveriş probleminiz var demektir. O yüzden mutlaka bir uzman desteği almanızı öneririm.